Dokuzuncu ayında bir tahliye davası açılmış Lukas'ın apartmandan tahliyesi için. E, üç tane tanık dinlenmiş, tanık beyanlarıyla keşif yapılmadan e, tahliyesine karar verilmiş. Tanık beyanlarında da işte mikrop taştı, çocuklarının tehlikeli olduğu falan filan gibi şeyler var. Ama esasında davayı açan apartmanın yöneticisinin e, ve apartmanda başka oturanların da köpekleri var. Halen daha oturmaya devam ediyor köpekli insanlar. Ee, tamamen müvekkilimi taciz etmeye yönelik bir şekilde tahliye davası açıyorlar. Yargıtay sürecinde dosya onanıyor, geri geliyor. Tabi ee, tabii davacı, vekili, meslektaşım sağ olsun. E, yargıta yaşamatından sonra tahliye ilamıyla beraber kendi vekalet ücreti alacağını da takip koyuyor ve kendi vekalet ücreti alacağı için de e, lukatı haciz ediyorlar. Bin lira değer biçiyorlar tutanakta ki 51.99 sayılı hayvanları koruma kanununun 5. maddesinin 5. fıkrası gereğince e, böyle bir haciz işlemi zaten yasal değil. O, e, yasada diyor ki ticari amaç güdülmeden ev veya bahçesinde Beslenen evcil ve sus hayvanlar hiçbir şekilde haddedilemez sahibinin borcundan dolayı diyor. Ee, ama tabi e, yasayı bilmemek mazeret değildir ama bilmeyen meslektaşlarımız olduğu için de bu şekilde vahim durumlarla karşılaşabiliyoruz. <laughs> Hem oynarken çok korkuyor, devamlı böyle insanlara tepkili. Bu dedi avukatımızın da dediği gibi, yedi Emin olarak vekil edilen veterinerin kliniğinde açsız, ağzı bağlı olarak 24 saat boyunca bekletildi. Ben kliniğe gidip köpeğimi almaya gittiğimde gördüğüm görüntüyle yani inanılmaz rahatsız oldum. Hem çok üzüldüm. Zaten bir art niyet vardı. Yani bu görüntülerle de bu art niyet e, kesinlikle iyice herhalde pekiştirilmiştir. Hmm. Sağ olsunlar o avukat hanım bize e, bu 300 liralık bir borçmuş bu tebliğ edilmediği için de bu durumlara gelmiş. Benim haberim bile yoktu bu borçtan. Avukat hanım da sağ olsun bunun karşılığında benim arabam, evim hatta evlerim diyeceğim. Yani hiç kimse kusura bakmasın dururken gelip benim köpeğimi almaya teşebbüs ettiler. Sakin, sakin tamam mı? Tamam, tamam. Nasıl kaçmış artık? Ama hayır benim buldum altı yaşındaydı. Yanlış şöyle artık. Borcum vardı. Evet, Borcumu ödemiştim. Tamam mı? Borcumu evet. ödemiştim. Ee, adam bana hacize geldi. Ee, anlatabiliyor muyum? Evet. Ne oldu peki hacizde? Yani köpeğinizi Alacak haciz... bir şey olmadığı için evet. köpeğimi aldı. Bu kadar. Peki kaç gündür Hacizi köpek şu an? Çok yeni. Nasıl almayı düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. Bilmiyorum.